Birinci oyunumuz P T. Oyuncuların bugüne kadar oynamak için can attıkları kadar efsanevi bir oyun olan P T, kendine ait akıllara durgunluk veren bir macera ile korku oyunlarının manzarasında devrim yarattı. Bu şaheserin yapımında Kojima'nın büyük bir rolü olduğunu görmek kolay. Döngü dairesi, Lisa formundaki oyunculara musallat olan ruhla birlikte oyunun en ikonik kısımlarından biridir. Bu oyunun asla yeni bir Silent Hill oyununa yol açmaması, Konami ve Kojima'nın bu oyun gerçeğe dönüşmeden önce yollarını ayırması çok yazık. İkinci oyunumuz Layers of Fear. Layers of Fear, korku dünyasına oldukça benzersiz ve ilginç bir bakış getiriyor. Yavaş yavaş aklını kaybetmekte olan bir ressamın zihnini, çılgınlığının derinliklerini yansıtan resimleri ve kreasyonlarıyla keşfediyor. İyi korku oyunları hayranlarının harika zaman geçireceği, zengin ve hikaye odaklı bir deneyim. Oyuncu karakterin zihninin yarattığı terörlere karşı gerçekten mücadele edemiyor olmanız pastanın üzerindeki kremayı oluşturuyor. Üçüncü oyunumuz Doki Doki Literature Club. Doki Doki Edebiyat Kulübü çıkınca interneti bozdu. Gerçek doğasını sevimli bir görsel roman kisvesinin arkasına saklayan bir oyun olan Doki Doki Edebiyat Kulübü'nün gerçek yüzünü göstermesi biraz zaman alıyor. Oyundaki her kız rahatsız edici davranışlar sergiledikten sonra oyun rayından çıkar ve Monika ile final, pastanın üzerindeki kremadır. Daha önce deneyimlediğiniz hiçbir şeye benzemeyen bir korku oyunu istiyorsanız Doki Doki Edebiyat Kulübü tam size göre. Dördüncü oyunumuz Outlast. Evet, büyük olanla başlamanın zamanı geldi. Outlast birçok oyuncuyu ürküttü. Elinde sadece video kamerayla akıl hastanesinden geçen bir muhabirsin. Buna ek olarak, sığınmacı sakinlerinden bazılarıyla savaşırken, bu yerin sırlarını öğrenmekte görevlendiriliyorsunuz. Tek savunma hattınız kaçmak ve saklanmak. Bu oyun, yolunuzu bulmak için kameranızın ışığına bağlı olduğunuz için cesaret için derinlere inmenize neden olacak. Beşinci oyunumuz Little Nightmares. Bu oyun, James and the Giant Peach ve The Nightmare Before Christmas'ın bir karışımı gibi, içine biraz çarpık korku eklenmiş. Onu tutsak edenlerden kaçmak için bir tekneden koşan Sea olarak oynuyorsunuz. Bu oyunda her şey senden daha büyük. Aşçılardan, canavar misafirlere ve diğer düşmanlara kadar herkes sizi çeşitli korku temalı bulmacalarla kovalayacak. Sahip olduğunuz tek savunma, gölgelerde veya yükün arkasına saklanmaktır. Kendinizi savunmanın bir yolu olmadan birden fazla ürkütücü ortamda ilerlerken rahatsız edici ve zorlu.
Altıncı oyunumuz Clock Tower. Little Nightmares gibi, ana karakter Jennifer olarak amacınız büyük bir konakta bulmacaları çözmek. Tek önemli rakibiniz, Scissorman olarak bilinen bir kişidir. Onun büyük makasına karşı tek savunmanız ondan kaçmak için ter dökmek. Buna bu adam yaklaştığında oyunun dikkat dağıtıcı bir panik moduna girdiğini ekleyin ve terör için bir tarifiniz var. Gücünüz gitti ve geliştiriciler, bu oyunda yürürken kendinizi çaresiz hissetmenizi sağladı. Yedinci oyunumuz Five Nights at Freddy's. Bu başlık, nihai savunmasız oyundur. Muhtemelen hikayeyi biliyorsunuz, geceleri bir pizzacıyı korumakla görevli bir gece bekçisisiniz, ancak animatroniklerin gece yarısı biraz aktif hale geldiğini çok az biliyorsunuz. İlk oyunda, kendinizi perili animatroniklerden korumak için bir masada oturmak ve kapıları açıp kapamakla görevlendiriliyorsunuz. Korkutucudur ve onların size yönelik ilerlemelerine karşı nihayetinde sizi güçsüz kılar. Bir dahaki sefere bir Chuck E. Cheese'e gittiğinizde muhtemelen iki kez düşüneceksiniz. Sekizinci oyunumuz Amnesia, The Dark Descent. Şimdi, bunun listede olacağını bilmelisiniz. Bu temelde her şeyi başlattı ve birçok YouTuber'ın kariyerini başlattı. Oyuna hafızanız olmadan başlıyorsunuz, aka amnezi ve elinizde sadece bir fenerle cevaplar bulmak için malikanede dolaşmanız gerekiyor. Tek sorun canavarların peşinden koşması. Tek savunmanız gardıroplarda saklanmak, sudan kaçınmak, o seviyeyi biliyorsunuz ve bu canavarlıklardan ne pahasına olursa olsun kaçmak. Bu stresli bir deneyimdir ve muhtemelen unutamayacağınız bir deneyimdir.